Merhaba arkadaşlar. Aktivite kitabı Keçeci Nagiş olarak size yapmış olduğum seccadelerin nasıl yapıldığını anlatacağım. Siz de evde çocuklarınıza yapabilirsiniz. Eğer yapamazsanız da bana sipariş verebilirsiniz. Seccadelerimizin ölçüleri 50'ye 85 santimdir. İlk olarak nasıl bir model yapacağımıza karar vereceğiz. Ben kızlar için böyle bir model seçtim. Birkaç tane daha modellerim var. Onları da daha sonra paylaşırım. Modelimizi belirledikten sonra önce kalıp çıkarmamız gerekiyor. Kağıt ya da daha sert bir kartona. Ben kağıda, normal bir defter kağıdına bakarak resimler çıkardım. Eğer bakarak çizemem derseniz bilgisayardan çıktı da alabilirsiniz. Bu şekilde mesela Kabe'yi çizdim. Bulutlar. Bunları çizdikten sonra kullanacağımız keçeleri de belirledikten sonra bunları kuru kalemle keçelere çiziyoruz. Bütün kesme işlemimiz, her şey bittikten sonra zeminimizi ayarlıyoruz. Ben pembe olarak seçtim. Tüm boy seçtim. İki renk parça gibi görünüyor ama bütün yaptım. Daha kalın oluyor. İsterseniz siz ayrı ayrı yapıp 85 santime tamamlayıp dikip bir bütün keçe de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde olursa daha kalın olur tabi. Aynı şekilde çimlerim de öyle. Ayak bölümü de 3 kat oluyor. Bir de aşağıya zemin yapıyoruz. 4 kat gözüküyor. Daha sağlam ve kalıcı oluyor. Bunları sıcak silikona da yapıştırabilirsiniz. Dikebilirsiniz. Ben iki türlü de yapıyorum. Bu dikilmiş bir model. Nasıl yapıldığını anlatayım. Parçalarımızı yaptıktan sonra ayrı ayrı dikmemiz gerekiyor. Direkt seccadenin üzerine dikersek biraz zor oluyor. Hele ki dikişi tam bilmiyorsak daha bir zahmetli olur. Önce sabitledim, iğne ile tutturdum. Parça parça dikeceğim şeyleri ayrıyeten diktim. Mesela üzerinin sarısını ayrıyeten diktim. Buraya daha sonra bir bütün olarak dikeceğim. Ayakta aynı şekilde böyle iğneledim. Dikerken kaymaması için. Sonra bu şekilde diktim. Bu çim için kalıp çıkarmadım. Direkt ölçüsünü aldıktan sonra göz kararı kestim. İki renk kullandım ben. Tek renk de yapabilirsiniz. Direkt düz bir yeşil alan da kesebilirsiniz. Bu şekilde yapamam derseniz. Bunları dikiyorsunuz. Kabe'yi de yaptıktan sonra üzerinin süslemelerini burada direkt diktim kolay olsun diye. Daha sonra buraya iğneleyip burada etrafını dikeceğim. Kalpleri de boy boy büyükten küçüğe doğru kestim. Onları da iğneledim.
Sonra bu şekilde diktim. Harfler de aynı şekilde. Bunları internetten bulabilirsiniz. Harf şekilleri diye. Ben birazını kendim uydurdum. Birazını bir yerlerden gördüm. Genelde bu harfleri kullanıyorum. Daha süslü oluyorlar. Bunları da etraflarından bu şekilde diktim. Yapıştırırsanız da sağlam olur. Ama dikerseniz makinede de gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Çiçeklerin de etrafını daha sonra önce bu şekilde dikersiniz. Daha sonra sadece etrafını tutturursunuz. Sizin için de daha kolay olur. Uçurtmayı da cırt cırtlı yaptım. Bunu mutlaka dikmeniz gerekiyor. Yapıştırırsanız asla tutmaz. Çocuk hemen asıldığında çıkabilir. Önce bu şekilde bir zemin kestim. Üzerine yapıştırdım. Böyle kurdelelerle, iplerle süs yaptım. Bunu da dikmeniz gerekiyor. Bunu da. İsterseniz güneşi de cırt cırtlı yapabilirsiniz. Biraz daha eğlenceli olsun derseniz. Tüm her yerini diktikten sonra aynı ölçülerde bir de arkaya astar olarak bir parça kesmeniz gerekiyor. Onu da etrafını alıp komple dikiyorsunuz. En sonunda bu şeritlerden isterseniz yapabilirsiniz. Ben daha şık olması için diktim. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ve seccademiz hazır oluyor. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum yazabilirsiniz. Hepsini okurum. Yardımcı olmaya çalışırım. Instagram hesabımda aktivite kitabı Keçeci Nagiş'tir. Oradan diğer modelleri de takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.